Evet. Nerede kalmıştık? Heh. Bak. Şş. Bak bu son şansın. O fena can yakar ha. Konuşacak mısın? Ha? Hadi aşkım. Hadi benim güzelim. Hadi benim ex aşkım. Hadi bebeğim konuş. Hadi.
İşte benim sevgilim.
Hiç yakıştıramadım ben sana bunu. E o zaman başlayalım biz. Dur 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 dur. Yeni başlıyoruz. Dur dur dur. Birazdan ağrın sızın kalmayacak. Dur dur.
Komutanım.
Bu ne? Kimden?
Babam acil kodlu bir mesaj göndermiş.
Ne diyor?
Selim Eylem ve Fethi'yi almış.
Adres belli mi?
Belli.
Ateş!
Emredin komutanım.
Bu Selim Eylemle Fethi'yi almış.
Nasıl almış komutanım?
Öğreneceğiz. Hemen çıkmamız lazım. Ali Haydar'a haber verin.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Güler. Benim çıkmam lazım.
Niye, ne oldu?
Önemli bir şey yok. Merak etme. Bahar. Seninle de konuşacağız, tamam mı?
Hafız, Eylemle Avcı tehlikedeymiş. Hazırlanın hemen. Biz de yoldayız, geliyoruz. Hemen çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Beyler. Hadi hazırlanın çıkıyoruz. Keşan nerede?
Çaylağın yanındadır komutanım.
Hemen arayın. Hadi.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı,
Kafayı mı yediniz lan siz? Ha?
Abi özel kuvvetçi ya bu. Aklı sıra işkenceye direniyor.
Ha. Anlaşılan az geldi ha? Az mı geldi?
Siz buna işkence diyorsunuz değil mi? Ya bir şey diyeceğim. Sizin burada hiç alet edevat falan yok mu ha?
Alet yok. Ama sevgilin var. Olur mu? Ha?
Sana kaç kere söyledim, biz sevgili falan değiliz.
Bana hiç öyle gelmiyor. Bak bak bak. Bak nasıl da içi gidiyor bak bak. Ben belki de yanlış kişiyle uğraşıyorum ya. Boşuna yoruyorum kendimi. Seni öttürmek lazım kuşum.
Lan! Dokunma ona! Gel ne yapacaksan bana yap! Gel! Gelsene!
Yok yok. Böyle daha iyi. Konuşacak mısın? Ha?
Tabii ki konuşmayacak.
Bak bak. Ne oldu günün kahramanına? Ha?
Tek kelime bile alamaz ağzımdan.
Emin misin? Ha?
Lan! Lan! Seni elime geçireyim. Attığım bütün tokatların acısını çıkaracağım lan senden. Anandan emdiği sütü damarlarından çekeceğim senin. Lan!
Bence bir daha düşün. Şimdi mesela şuradan şöyle boydan boya bir kesik atsam. Ha? Yine de konuşmaz mısın?
Sakın.
Hı?
Sakın.
Ne oldu? Yok mu bir türkü falan? He?
Ulan buradan bir kurtulayım. O türküyü sana söyleteceğim ben.
Hayaller, hayatlar.
O güzel yüze ben de olsam kıyamazdım. Bir de aynaya bakamayacak olması çok yazık değil mi? He? Ama konuşursanız başka. He? Ne dersin?
Sakın konuşma. Bırak ne yaparsa yapsın.
Ay, ay, ay. Gözlerim doldu. Burası buram buram romantizm kokuyor. Canım benim.
Agah Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama doğrusunu öğrenmek istersen pek hoş bulmadım. Çünkü durum pek hoş değil.
E ne yapacaksın işte? İnsanlar böyle. Laftan anlamıyorlar iyilikten. Ya işkence yapacaksın ya da içindeki canavarı ortaya çıkaracaksın. Başka türlü olmuyor.
Şurası mı?
Kusura bakma, daha terbiyesi bitmedi.
Askerdi değil mi bu?
Hmm.
Belli. Bu kadar işkenceye rağmen hala buna cesaret ediyor olması. Ya askerdir ya da deli.
Deliyim lan ben. Emin olun deliyim.
Bu da ajan kızımız mı?
Evet. Bu istihbarata çalışıyor muhtemelen.
Hmm. Ya.
Tam öğrenmek üzereydim, sen geldin.
Pek de güzelmiş.
Değil mi?
Ne zamandır buradasınız?
Oldu biraz. Neden sordun?
Oldu biraz ha? Birazdan burayı basacaklar da ondan.
Umut unsurları. Hazır mıyız?
Hazırız komutanım.
Umut iki Umut.
Umut iki dinlemede.
Patlayıcılar hazır mı?
Olumlu.
Yeterli mi?
Olumlu.
Ne kadar olumlu bir insansın Umut iki.
Bu sayede genç kalıyorum.
Sizinle operasyona çıkmak ayrı bir zevk komutanım.
Daha dur bakalım. Öncesi eğlence, sonrası cehennem.
Sizinle cehenneme bile giderim.
Eyvallah da. Eğer bir yere gideceksek gideceğimiz yer cennet olsun be. O zaman yanar dönerli bir giriş istiyorum beyler. Avcıya yakışır bir giriş olsun. Üç deyince. Üç.
Umarım buranın bir arka çıkışı vardır.
Burayı bulmaları imkansız. İkisinin de üstünü aradık. Verici falan yoktu.
Diyorsun. Bıçağını ver. Ver şunu hadi.
Dokunma ona. Gel ne yapacaksan bana yap, dokunma.
Sus lan!
Eylül! Eylül sık dişini! Eylül bırakma kendini Eylül!
Delikanlı. Tam olarak aramamışsınız sanırım. Vaktimiz yok, gidelim. Hatta hiç vaktimiz yok.
Gidelim yürü.
Ben bunları öldürmeden hiçbir yere gitmem. Ver.
Bence boşa zaman kaybı, gidelim yürü.
Hayır Agah Bey, cezalarını kesmeden olmaz.
Elinden geleni ardına koyma. Nasıl olsa bizimkiler birazdan kafanı koparacak.
Madem öyle senle başlayalım o zaman. He?
Bir dakika. Bunlar birbirlerine aşıklardı değil mi?
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Bu her ikisine de daha çok acı verir. Yürü!
Sevdim onu. <laughs>
Eylem. Eylem bak bana. Eylem kal... Kaldır başını Eylem. Eylem. Eylem kaldır başını. Eylem kaldır başını Eylem. Eylem bana bak. Eylem! Eylem! Eylem bak bana. Eylem! Eylem! Eylem!
Kesin ölmüştür değil mi kız?
Delikanlı kırılırım ama. O kadarcık mesafeden ıskalayacağımı düşünmüyorsun herhalde.
Yalnız yaptığın çok acımasızcaydı.
En acı olan ölüm değildir. Unutulması zor olan ölümdür. Bu ona iyi bir ders olsun.
Güzel güzel. Seninle iyi anlaşacağız.
Muhakkak. Beni tanıyıp da sevmeyen yoktur canım benim.
Hadi ya.
Tabii.
Eylem aç gözünü Eylem! Eylem! Eylem ne olursun aç gözünü Eylem!
Avcı!
Komutanım! Komutanım!
Eylem!
Komutanım!
Eylem duyuyor musun beni? Eylem duyuyor musun beni? Eylem!
Komutanım yaşıyor mu? Lütfen bir şey söyleyin komutanım.
Duyuyor musun beni?
Komutanım yaşıyor mu? Eylem! Eylem!
Eylem duyuyor musun beni? Eylem!
Komutanım yaşıyor mu? Eylem! Eylem! Eylem aç gözünü canım. Eylem aç gözünü. Eylem! Eylem bak bana. Ne olur bırakma. Eylem aç gözünü hadi. Eylem! Eylem! Hadi. Eylem lütfen aç gözünü. Yaşıyor. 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 Yaşıyor.
Vuruldu mu?
Vuruldu. Omzunda da bir kesiği var.
Eylem. Eylem bak bana, bak bana, bana bak bana. İyi misin? Eylem.
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Agah seni vurmuştu. N- nasıl? Nasıl yani?
Seçim yapmak zorunda kalmış. Yoksa seni öldüreceklermiş avcı.
Bu da ajan kızımız mı?
Evet. Bu istihbarata çalışıyor muhtemelen.
Hmm. Ya.
Ben de tam onu öğrenmek üzereydim.
Hmm. Bıçağını ver. Ver şunu hadi.
Dokunma ona. Gel ne yapacaksan bana yap, dokunma.
Sus lan!
Eylül! Eylül sakın!
Delikanlı, tam olarak aramamışsınız sanırım.
Canım. İyisin. İyisin, yaşıyorsun. İyisin değil mi?
Çoktan tüymüşler komutanım.
Tamam.
Dinliyorum Yavuz.
Komutanım operasyon başarılı. Eylem de avcı da iyi.
Çok şükür. Selim?
Agah'la kaçmış.
Anladım Yavuz. Hemen buraya dön.
Emredersiniz.